Herkese tekrardan merhaba. Uzun bir aradan sonra kanalımıza, videomuza ve yeni hayatımıza hepiniz hoş geldiniz. En son kamerayı kapattığımda karnım burnumdaydı. Şimdi kucağımda. En son videomuz biliyorsunuz doğum videosu oldu. Onun için size çok teşekkür ederim. İyi dilekleriniz için yorumların hepsini ama hepsini okudum. Gerek Instagram'dan olsun, gerek YouTube ailesi olarak olsun. Şimdi sizlere tekrardan video açmak istedim. Aslında bu süre zarfında size çok kez video açtım. Daha doğrusu önemli şeylerimizi çekmeye çalıştım. Fakat başlangıç yapamadım. Sonlandıramadım da. Şimdi istiyorum ki bu zamana kadar çektiğim videoları birleştirip sizlere sunmak istiyorum. Bu zamana kadar onu şu an babasına emanet ettim. Bu zamana kadar aslında söylediğim gibi çok kez video başlattım. Daha doğrusu başlatmadım. Önemli zamanlarımızı çekmek, kayda almak istedim. Fakat gerek ağrılarımdan, gerek acılarımdan, gerek evin kalabalıklığından dolayı video çekip yüklemeye fırsatım olmadı. Şimdi istiyorum ki hazır kamerayı elime almışken ve başlangıç yapmışken sizlere bu zamana kadar çektiğim bütün videoları editleyip sizlere sunmak istiyorum. Neler oldu? Kırkımız çıktı. Hocamız geldi. E, bebişimizin kulağına e, ezan okudu, ismini okudu. Bunların hepsini kayda aldık tabii ki de sizleri unutmamak için. Sizlere de bu anımıza şahitlik olmanız için tabii ki de kamerayı elimize aldık ve bunları çektik. Şimdi ben onları editlerken, yani siz onları izlerken hemen aperatif bir şeyler yiyip bebişimi emzirmek istiyorum. Onun haricinde akşama kırkımız çıkacak. Banyo yapacağız. Ama banyodan önce biliyorsunuz akşam dışarı çıkmak çok soğuk artık. Banyodan önce Sibel teyzemizle, yani buradaki arkadaşımızla kırk uçurmaya gideceğiz. Onları da çekersem koyarım. Kapanışı yapabilirsem yaparım. Yapamazsam kusuruma bakmayın ne olursunuz artık. Sizi seviyorum ve artık iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda şimdiden görüşmek üzere diliyorum. Bir daha diyemem malum. Hoşça kalın. İyi seyirler.
Senin ismin Mehmet Arden. Senin ismin Mehmet Arden. Senin ismin Mehmet Arden.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel salati, hayye alel salah, hayye alel felahi, hayye alel felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Senin ismin Mehmet Arden. Senin ismin Mehmet Arden. Senin ismin Mehmet Arden. Rabbim hayır eylesin inşallah. Duasını yapalım.
Allah razı olsun.
Selam. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Bu bebeği hayırlı ve salih kullarından eyle. Kendisine konulan ismi onun için hayırlı eyle ya Rabbi. Kendisine, anne babasına hayırlı uzun ömürler ve helalinden bol rızıklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bir ömür boyu ismine e, leke düşürecek, bir ömür boyu kendisini utandıracak herhangi bir duruma düşürme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin, bu bebeği kendisine konulan ismiyle bir ömür boyu mutlu eyle ya Rabbi. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Şimdi biz hazırlandık, süslendik. Sibel teyzemiz ve Özgür amcamıza gidiyoruz.
Evet.
Oğlumun ilk gezmesi, kırk uçurması. Karanlık gözükmüyor ama evde göstereceğim. O zaman evde görüşürüz bakalım Sibel teyzesinde.
Terlemiş mi? Yok hani hava soğuk ya. Yüz görümlü yumurtaları alalım.
Hadi bakalım. Ne ya?
Yoruldum ya.
Nereye? Çek bakalım ne yapacaksın?
Gitme.
Bir de.
Kanki.
Biz geldik. <laughs>
Geç abi. Gelmedi.
Niye gelmedi?
Siz dedi rahat olun dedi, bir şey dedi.
Babaanne hoş geldin.
Ay maşallah subhanallah.
İlk açılışı size.
Uyuyor uyuyor.
Uyumuş mu? Ama onları çık biraz çıkarmamız lazım yoksa çok yedirdik ya.
Uy.
İlayda bunu nasıl kapattın? Gözünü seveyim.
<laughs> Anneannem giydirdi onları. <laughs> Henüz ben giydirme aşamasına geçmedim.
Allah'ım.
Ölüm kocaman adamım.
Küçük adam. Ha, küçük adam. Ne, ne koca adamı? Küçük adam.
Koca adamım.
Küçük adam.
Tam daha rahatsız etme çocuğu, bırak.
Hayır canım, çok sıcak içerisi.
Çok sıcak içerisi.
Sıcak sıcak.
Evet.
İçerisi sıcak. Oluş. Oluş.
<laughs> Nasıl yemiyorlar abi?
Oh, mis gibi kokuyor. Çıkaramıyorum, heyecanlandım herhalde.
Dur ben çıkarayım kızım.
Ay maşallah.
Terlemiş mi?
Behlül'ün bakışları.
Aşkım. Aşkım hoş geldin be.
Senin çok da yerine gitmen lazım.
Ey maşallah.
Ver anneanne onu.
Ay. Burada şey var. Bunu yatırın isterseniz.
Onu,
Bak burada var.
No.
onu biz sevmiyoruz ama pek.
Hayır.
Biz dümdüz yer olacak bize.
Öte git bakalım.
Ha.
Kime benziyor bu ya?
Kime benziyor kanki?
Şöyle yapmış.
Behlül kim geldi?
Nasıl uyudu o ya?
Kim geldi sana?
Uyuyor.
Valla bayağı da güzel uyuyor maşallah.
Uykusuz. Getir kızım buraya.
Benim bebek acayip dikkatini çekiyormuş kedilerin.
Behlül.
Özellikle bu cinslerin.
Behlül.
Kanka ben
Koklasın, onları da koklasın.
Kim geldi Behlül sana?
baktım da şey anlıyormuş yani.
Ay ya, Allah aşkına bir tane yumurta almaya geldik biz. <laughs>
Yok, yumurtayla yumurtayla yollayamazdım size.
Ay anneanne. Bir sürü şeyimiz hazır, hadi kırk uçurma ya. Ya kanka çok teşekkür ederim. Eline, emeğine sağlık.
Rica ederim, ne demek.
Bir kere daha öpeceğim.
Ya.
Hmm.
Ay, gelemedim, hakkını helal et valla.
Eline emeğine sağlık. Hmm. Sibel teyzemize kırk uçurmaya geldik. Sibel teyzemiz de böyle kendi elleriyle kırk uçurma hediyemizi yapmış. Bunları tabii ki de banyomuzda kullanacağız. Hiç üşenmemiş, bir de üstüne tek tek notlarını yazmış. Gerçekten buradan da tekrardan teşekkür ederiz. Bir yandan da burada Mehmet Ali dedemiz uyuyor. Anneannesi uyutuyor. Artık bundan sonraki süreçlerde hep birlikte olacağız. Aa.
Ee,
Ertesi günden herkese merhaba. Günaydın. Öpücük at teyzelere. Teyzelere öpücük at. Biz bugün kırk uçurma banyomuzu yapacağız Allah'ın izniyle. Değil mi anneciğim? Değil mi bebeğim? Şimdi ben daha fazla huzursuzlanmadan hemen kırk banyosunu hazırlayayım. Sizleri de o sırada Instagram'ıma Reels çekeceğim. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi ben hemen hazırlayayım. Şöyle hemen banyo şeyimizi koyduk. Kur'an-ı Kerim'imizi koyduk. Taşlarımız burada hazır. Onları hemen hazırlayacağım. Ben bunları hemen hazırlayıp en sonunda siz de, size de çekerim.
Arkadaşlar bizimkisi birazcık mızırdandığı için hemen hepsini çekemedim. Hemen üstünü okuyayım. Zaten bunları da koyduğum zaman yuvarlanıyor. Pek de güzel durmuyorlar. O yüzden böyle bu şekilde e, okuyayım, sizlere de bilgi vereyim. Belki de e, yararlanacak olanlar vardır. Bu un aksakallı bir dede ya da aksaçlı bir nene olup torunlarını görebilecek kadar uzun ve sağlıklı bir ömre nasip olsun diye. Kahve kırk yıllık dostları olsun diye. Bozuk para hayatı boyunca hiçbir zaman maddi sıkıntılar görmesin diye. Pirinç hayatı boyunca bereket eksik olmasın diye. Tuzumuz tuz gibi temiz ve kolay giden bir ömrü olsun. Onu söyledim. Şeker tatlı dilli olsun. Sabunumuz ve pamuğumuz var. Sabun tertemiz bir alın yazısı olsun. Pamuk tonton dedeler ya da nineler gibi oluncaya kadar hayatında huzur ve refah eksik olmasın diye. Bir de karanfilimiz var. Karanfil gibi koksun diye. Bu şekilde sizler de faydalanırsanız eğer fikir olsun neler koyacağınız dair. Bir de yumurtamız var şurada, onu unuttum. Yumurta, yumurta gibi gürbüz ve sağlıklı bir ömür olsun diye. Bu şekilde e, sizlere de zaten hemen aşama aşama gösterdim. Bunları üstüne koydum. kırk yazdım taşlardan. Altın, Kur'an-ı Kerim vesaire bir şey. Böyle. Şimdi biz hemen bebişimizi kırklayalım. Ben de bir kırklanayım. Sonra geleyim. Tekrardan görüşürüz.